Elazığ Ticaret Borsası ve Diyarbakır Ticaret Borsası arasında kardeşlik ve işbirliği protokolü imzalandı. Diyarbakır Ticaret Borsası ev sahipliğinde kardeşlik ve işbirliği protokolü için Elazığ Ticaret Borsası ve Diyarbakır Ticaret Borsası arasında imzalar atıldı. İmza törenine Elazığ Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Duman da Elazığ Ticaret Borsası Meclis Başkanı Mehmet Emin Ayaz ve yönetim kurulu üyeleri katıldı. Protokol öncesi bölge sanayisi ve ekonomide yaşanan güncel konuların değerlendirildiği toplantıda birlikte hareket etmenin önemine vurgu yapan Elazığ Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Duman da protokolün yeni projeksiyonlara vesile olacağını ifade etti. Biz Elazığ Diyarbakır gerçekten bir Yani yıllardan beri bu bölgede var, birebir merhabalarımız var. Tabi biz borsa olarak da en başkanımın bölümünden daha, daha önceki dönemlerde de gerçekten biz borsalardan çok güzel bir diyaloglarımız var. tabii. ki yani biz ticaret borsaları olarak biz üyelerimize, bölgelerimize ne kadar bir iş sahası açırsa, bir yatırımcı getirirsek, bir işe faydamız olursa tabi bundan gerçekten memnuniyet duyarız. Duman da Elazığ Ticaret Borsası'nın biyogaz tesisinin Ocak ayından itibaren üretime başlayacağını açıkladı. Biyogaz tesisinden yine aynı sahada işte oradaki hemşehrilerimizden böyle e, birkaç tane bir e, o inşallah o bir şirket oldu. o inşallah bu birinci aydan sonra üretime başlayacak. Öte yandan protokolün imzalanmasının ardından Başkan Duman da Diyarbakır Ticaret Borsası Başkanı Engin Yeşile fidan sertifikası takdim etti.